Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, bugün iki tane çocuk kardeşimize selam vererek başlayacağız. Önce Yunus'tan başlayalım. Kime selam vereceksin? Al.
Amine, bizi izliyor musun?
Teşekkür ederim desene.
Teşekkür ederim.
Elif Beyza, bizi izliyormuşsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ben de. Sevgili çocuklar, artık Ramazan ayının son günlerine geldik. Bugün e,
Bir şey diyeceğim.
ama sözümü bitirseydim keşke.
Ama hemen bir şey diyeceğim.
Bitireyim. Bugün son iki gün kaldı. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Pazar günü bayram. Buyur oğlum.
Bu çekimleri yapınca daha çekim yapmayacağız.
Öyle mi?
Hı hı.
Olur mu? Bir de bayram bayram çekimi yapacağız bir de. Ondan sonra ben sohbetlerime devam edeceğim. Bugün Yusuf Bera yapacak. Ben bir şey anlatmayacağım size. Sonda bazı belki eklemeler yaparız.
Merhaba arkadaşlar. Hikayemizin konusu fedakarlık. Yangın. Ahmet Bey eşi Leyla Hanım'la birlikte evine dönüyormuş arabasıyla. Bu sırada uzakta bir duman görmüşler. Eve doğru yaklaşınca Leyla Hanım korkuyla bağırmış. Eyvah! Yangın! Ahmet Bey komşumuzun evi yanıyor diye eklemiş. Evin her yanı alevlerle sarılıymış. Komşu hanım çığlık çığlığa çocuklarımı kurtarın diye bağırıyormuş. Ahmet Bey arabadan atlamış ve hemen yanan eve doğru koşmuş. Leyla Hanım arkasından seslenmiş. Hayır gitme, orası çok tehlikeli. Ahmet Bey ardından aldırmadan alevlerin içine dalmış. Yani duymadan.
Hı hı.
Alt kattan çocukların sesleri geliyormuş. Koşa koşa alt kata inmiş ve iki çocuğu kurtarmış.
Hmm.
Tam çıkmak üzereyken başka sesler duymuş. Çocuklara başkaları da mı var orada diye sormuş. Çocuklar evet aşağıda iki çocuk daha var diye cevap vermişler. Bizi kurtarın demiş çocuklar. Ahmet Bey komşunun çocuk komşunun çocuklarını dışarı bırakmış. Sonra tekrar eve dönmüş. Leyla Hanım koşup eşini kollarından tutmuş. Lütfen gitme, sana bir şey olacak diye yalvarmış. Fakat Ahmet Bey onu dinlememiş. O çocukları da kurtarmalıyım diyerek yanan eve doğru koşmuş.
Nefes nefese tekrar alt kata inmiş ve çocukları alıp dışarı fırlamış. Alevlerin arasında alevlerin arasından kurtulduğunda bir de bakmış ki ne görsün, kurtardığı çocuklar kendi çocuklarıymış. Meğer çocukların bakıcısı alışverişe giderken onları komşuya bırakmış.
Hikaye bitti mi?
Bitti.
Ne anlamalıyız bu hikayeden?
Ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Başlığı neydi hikayenin?
Yangın.
Fedakarlıktı.
Ne?
Bak.
Fedakarlık konusu olur mu baba? Bak yangın.
O konu başlığı bu alınacak olan ders. Fedakarlık. Bu adam canını hiçe sayarak ateşlerin, alevlerin içine daldı. Biz buna ne diyoruz? Kendi canından geçip başkalarının canını düşünmek. Sevgili çocuklar, buna ne deniyor? Fedakarlık.
Fedakarlık yapmak.
Evet, fedakarlığı herkes yapamaz. Asil insanlar yapar, güzel insanlar yapar. Peygamber Efendimiz aleyhisselam bir ses duyulmuş Medine'de. Hazreti Ali Efendimiz olsa gerek radıyallahu anh diyor ki biz toparlanana kadar Peygamberimiz döndü, sıkıntı yok ben hallettim dedi diyor. Çok cesur, aynı zamanda fedakar bir insanmış Peygamberimiz aleyhisselam. Sizler de fedakar mısınız sevgili çocuklar?
Ha. Bakın.
İnşallah siz de fedakar. Sen fedakar mısın Yunus'cum?
Bir dakika Yunus. Bir dakika bir verebilir misin?
Değil.
Sen fedakar değil misin? Mesela sen egoist, hep kendini mi düşünürsün?
İnsanlar.
Mesela diyelim ki kalk ayağa, sana bir şey konuşalım.
Ay.
Tövbe.
Kalk bir dakika. O göbüşünde çok
Arkadaşlar bakın Yunus'un böyle bir tank oyuncağı var. Setli halinde asker oyuncakları, helikopter oyuncağı var.
Gel bir dakika Yusuf, çok güzel. Ben şimdi bir şey soracağım. Yunus, önünde çok sımsıcak bir pide var. Ramazan pidesi. Abin de böyle yapıyor. Bana biraz verir misin? Senin, senin önündeki pideyi istese sen abine verir misin?
Verdim.
O zaman sen fedakarsın. Yusuf, senin önünde en sevdiğin bir yemek söyle.
Pizza.
Pizza. Tam önünde en sevdiğim bir dilim pizza var. Kardeşin dedi ki abi, abi, abi onu bana ver dedi mesela. Verir misin onu?
Ee, veririm veririm işte.
Hepiniz en büyüsünü valla.
Arkadaşlar ben normalde evde babama böyle demiyorum. Siz varsınız diye böyle diyorum.
Ben şey diyeceğim.
Söyle.
Şey diyeceğim baba.
Ver bakalım onu bir dakika. Gel söyle. Al.
Benim en sevdiğim yemek sıcacık ama sıcacık bir tane normal pide. Ramazan pidesi değil.
Ramazan pidesi. Senin en sevdiğin yemek ne?
Ramazan pidesi
Pizza dedim ya.
Ramazan pidesi. Pizza. Senin en sevdiğin yemek?
Normal pide. Sıcacık sıcacık ama sıcacık yangın gibi.
Yangın gibi sıcacık no, normal pide. Anladım.
Normal pide değil.
Annenin yaptığı pideden mi? Neli?
Aha.
Hmm, Sucuklu, kaşarlı, domatesli.
Sucuklu. Hadi bir dua edelim. Allah'ım sen dünyadaki bütün fakir çocuklara doyur ya Rabbi.
Bu iki
Bizde olanları da bizde olmayanları da yemeği olmayanlara nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Koronavirüse kapılmayalım, kapılanlar da hemen iyileşsin Allah'ım. Amin. Bu, bu virüs hemen bitsin Allah'ım.
Sen de
Amin.
Amin. Sen de bir dua yap.
Ben bir şey demeyeceğim.
Dua yapmak istemiyor musun? O zaman Allah'a emanet olun sevgili çocuklar.